Alo. Abi,
Ya Osman, lütfen sen arkadaşın mısın? Nasılsın ki size ha?
Lütfen görüntü al. Bende video var. Size göndereyim.
Beni öldürür müsünüz? Ne yapacaksın? Bana silah çekersin. Tamam, aşağı in hadi. Öyle mi? Emrediyorum. Rica ediyorsan saracağım. Geri çevir.
Dur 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 dur. Sen karışma. Karışma.
Karışma.
Karışmayın. Benim arkadaşım değil. Sen gel benim yanıma da bak yanlış yaptın. Bak sen şey.
Ya yok, ben yanlış yapmıyorum ya. Bir dakika, hepinize soru soracağım. Bir dakika, hepinize soru soracağım. Ondan sonra ineceğim. Herkese soru soracağım.
Sen ben gel bak.
Ya eğer bundan korkuyorsa ben insanoğlunu elimize almam. Size soru soracağım, ondan sonra ineceğim. Bana cevap vermek isteyen var mı? Tamam, buradan cevap verin. Bir saniye Osman, Osman bir saniye. Şimdi putperestliğe sahip çıkanlar Resulullah'a saygı duyanlar mıdır? Resulullah ne yaptı? Putperestliği kaldırdı değil mi?
Kesinlikle öyledir.
Öyle miydi?
Öyledir.
Siz neden askeri ve orduyu bunun karşısında saygı duruşuna getirdiniz?
Dağılın bakayım şöyle.
O peygamberin kurduğu ordunun, peygamberin kurduğu ordunun orduyu bir saniye ya, peygamberin kurduğu orduya siz putperestlikle mi karşılık veriyorsunuz? Eğer bu devlet putperest ise o devletin putperestliğini yıkan birçoğu Müslüman olacaktır. Bu gerçekten Allah için yapılan bir adımdır. Bir saniye. Eğer siz Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz ve peygambere saygı duyduğunuzu söylüyorsunuz. Peygamberle haber geldi Cumhurbaşkanı'na. Ama medyada duymadı, anlamadı o. Hadi esselamu aleyküm. Başkanına bana ulaşması için not bırakın. O notları dikkate almıyor. Ben onu aldım.
Tamam aldım.
Bak yaralı yer var. Gel.
Abi.
Gel. Gel gel gel.
Bir tane tahta ya.